Arkadaşlar Ahmet kaçağı çağırdı. Kaçak geldi. Hadi lan, demin bundan bahsettik. Güzel bir dolapçı gelmişti diye. Nereye gitti? Karşıda arkadaşlar.
Aa burada. Aa bak.
Dur lan, sen hareket ediyorsun, hayvanı korkutuyorsun. Arkadaşlar ben kaçırdım gözümden.
Aa tepede, burada burada.
Hadi Ahmet göster. Az göster. Az kuşları göster lan. Gidiyor. Dünkü mü acaba? Oynuyor inmiyor ya. Arkadaşlar az önce spotçu Metin abimizle konuştum. Bizi kümesine davet etti. Hatta daha doğrusu iş yerine davet etti. İş yerinin arkasında kuş bakıyor. Eğer Hakan da müsaitse onun yanına da gideceğiz. Buradan Metin abime saygılar, sevgiler. Az önce bahsetmiştim bir dolapçı gelmişti diye. İşte Metin abi izlersen o dolapçı bu dolapçı yine inmedi. Ne oldu Ahmet?
Tepede.
Ya bırak şimdi telefonu. Sen de ne zaman kaçak gelse.
Müziği kapatıyorum ya.
He. Pardon ne bileyim dünden belli ben güneşin o tarafa geçeyim de.
Telif hakkı çıkmasın.
Hem sotede durayım hem de güneş vurmasın. Arkadaşlar oynuyor oynuyor inmiyor. Kaçırmaya mı çalışıyor? Nereye gitti?
Gitti herhalde.
Yine uzaklaştı. Şunlardan biri değil mi?
Aa bak şu tepedeki kuş var ya, onu atmaca sanıyorlar, tırsıyorlar.
Aa şey o. Karabatak değil mi? Ne o? Zoomlamaya çalışayım. Göçmen kuş. Kara leylek mi? Ne o?
Aa.
Muhabbet mi çağırıyor? Aa muhabbet arkadaşlar. Hadi lan çevir. Muhabbeti çevireceğiz arkadaşlar. Geliyor. Aha dön iniyor valla. Haydi videoda muhabbet indiriyoruz arkadaşlar. Çağır çağır. <laughs> Muhabbete kuş gösterme oğlum, sen çağır. <laughs>
Ah. Ağzım yoruldu.
Ama geldi ha, baya geldi. Orada bir yere indi. Serhat'ın muhabbeti getir koysana şuraya. Arkadaşlar dolapçıya niyet ettik, muhabbeti yakalayacağız. Baya geldi ha. Burada mı? Aha burada.
Arkadaşlar muhabbet yakalayacağız. Güvercin.
Ah!
Aa geldi. Çağır çağır çağır. Bayağı alçaldı. Sen yakalarsın Ahmet. Nereye gitti? Çağır çağır. Oraya mı indi?
Eymen! Eymen!
Çıkarsın, kafese çıkarsın, balkona çıkarsın. Az kalsın yakalıyorduk arkadaşlar.
Ya görmedim. Kümesin üstüne iniyordu.
He, ben çektim, inşallah çekebilmişimdir. Ne tarafa gitti acaba?
Aa, karşıda çanak attırdı.
Aa dur, söylesene çekeyim. Arkadaşlar muhabbet indirdik, çok güzel oynuyor. <laughs>
Dönerek geldi.
Dönerek geldi, çok güzel döndü arkadaşlar.
Eymen! Eymen!
Ben de yapmaya çalışıyorum ama. Duymaz ki şimdi Eymen.
Eymen!
Kuşu korkutacaksın ya. Dolapçı yakarken muhabbet indirdik.
Yengem de açmıyor.
Serhat da yok.
Anne!
Kafesi çıkarsalar gelir ha.
Başka kimde var muhabbet?
Bizim binada onlar da biliyorum. Vay şuraya bak, kuşu yakalayacağız. Millet telefonu açmıyor ya. İniyor da ha. Evet, güvercin tarihinde az rastlanır bir şey. Muhabbet kuşunu indirdik. Yakalayacağız inşallah. <laughs> Yakalayamazsak da güzel bir action oldu. Ben editlerken yakından ayarlamaya çalışacağım.
Dur korkuluğa yem koyalım, belki açtır gelir.
<laughs> Şeyle mi, buğdaya mı? Senin kuşlar gelip yiyecek.
Anne Eymen bizde mi?
Acil koduyla Eymen aranıyor.
Nerede?
Kafes getirsin.
Kapıya vursana, evdeyse söyle muhabbet istiyor. Balkon.
Muhabbet var de ki çabuk getire.
Muhabbet var onların Söyle balkona çıkarsın muhabbet hadi.
Muhabbet etmeye mi geldin kardeş? Ses atsana lan telefondan muhabbet kuşu sesi. Bütün yolları deneyeceğiz arkadaşlar gelsin diye. Ne şakıdım be. Şşt. Uzak dur oradan. Kugru gitti yanına. Yem var, su var.
Aha geldi Eymen.
Hani oğlum anahtarı yok mu sizde?
Anahtarım yok valla.
Ne oldu? Yok mu?
Nerede?
Ha bak.
Aa.
Ulan bir muhabbet getireceğim be. Çok bir şey istedik. Ben odağı düzelttim görünsün diye kuş.
Annen anahtarı bırakmadı mı? Niye?
Sen nerede yiyip içeceksin oğlum? Annen yok, anahtar yok.
Aşağı baba.
Oh beleş bulmuşsun. Arkadaşlar yok böyle bir şey ya. Kuşu getirsek. Lan oğlum telefondan ses açsana. İnternetin yoksa ben de aç.
Açsana amcaoğlu.
Sen de aç Google amcayı, YouTube amcayı. Benim kulaklık aktifse kulaklığı kapatayım, dışarı versin sesi. Action büyük arkadaşlar. Tepkisini de ölçelim. Aa gitti. Çağır.
Gel gel.
Dönüyor. Ha burada burada. Gidiyor. Oo, baya gitti ya. Yabaniler ürküttü ya. Tüh.
Nereye gitti?
Bu tarafa gitti.
Görünmüyor mu?
Dönmezse ben göremiyorum. Dönmezse şu tarafa doğru gitti. <laughs> Ahmet kuş gösteriyor. Ahmet muhabbete kuş gösteriyor.
Emir, Eymen onu düşürür.
Oğlum sen de öyle bir ses açtın ki can çekişiyor sanki.
Nerede? Nereye gitti?
Allah seni davul etsin. Açtığı sese bak ya.
Nereye gitti?
Ya şu tarafa gitti. Eğer oradan döndüyse bilmiyorum. Kuş olaydı yakalamıştık biz onu. Lan 40 senede bir şey yakalat işe yarayacaksın. <laughs>
Seydi yakalardık ya burayı.
İnseydi de o yabaniler gitti ya, ürküttü hayvanı ya. Tam sen sesi açtın. Demiyorsun ki Celal abi internetim yok aç. Olmaması ayıp değil, söylememek ayıp.
İnternet yetmiyor, yetmiyor.
Lan tamam söyleseydin sen aç diye ben açardım. Ben bekliyorum ki sen internetten şey aç, muhabbet kuşu aç. Açtığı da şey, can çekişiyor. Bu kaçak maceramız da böyle sona erdi. <laughs> Muhabbeti yakalayamadık ama çok umutluyduk. Baya güzel geldi. Şu şeyin üzerine konacaktı az kalsın. Yuvanın üstüne. Vay be. Dolapçı da gitti. Muhabbet de gitti. Böyle muhabbetin içine. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben odağımı yine eski haline getireyim. Manuel alayım. Demek ondan oluyormuş. Sonsuza aldık. Okey dedik. Bakarsın o dolapçı gelir. Dolapçı indiririz aşağı. Ünlü kaçakçı Ahmet iş başında.
Değil mi? Benim.
Eski kaçakçılardan kim var dediğiniz zaman akla ilk gelen Ahmet. Evet arkadaşlar, videolarımızı ilk kez izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Bir zahmet rica ediyoruz. Videolarımıza sevseniz de sevmeseniz de like atın yahu. Şş. Ahmet, sana deniz manzarası getirdim bak.
Wow. Buradan bakınca çok güzel görünüyor ha.
Değil mi? Bak.
Hani resim çizenler için, ressamlar için çok büyük, güzel bir
Evet. Deniz manzaralı kümesimiz var arkadaşlar.
ilham kaynağı.
Masraftan kaçınmadık, size deniz manzarası getirdik. Evet arkadaşlar, bakalım neler olacak. Bir şeyler olursa bu videoyu ekleyeceğim. Olmazsa da bu video bu kadar olur. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim o zaman? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.